It's not without a
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fortnite oynuyoruz. Arkadaşlar, Fortnite'da bakalım neler olacak. Bu maçtan önce win alalım. Win oynayalım. İnşallah güzel bir maç geçer. Birinci oluruz. Arkadaşlar, bu videoya tam olarak 15 like ya da 20 like arası gelirse bunun hakkında videolar çekmeye devam edeceğim. Hatta yanıma bir arkadaşımı da alacağım. Onunla 300 seviye olmaya çalışacağız. Beni 300 seviye yapacağız mı, yapamayacağız mı? Sezonun bitmesi zaten 27 Şubat'ta sezon bitiyor. Bildiğiniz üzere Fortnite oynayanlar, takip edenler bilir. İnşallah şey gelir, güzel bir sezon. Bu arada size bir info vereyim. Yeni sezonda PlayStation sevenlere Sub-Zero geliyor. Aha, ben de çok severim Sub-Zero'yu. Mortal Kombat'tan. Buz donduran ya. İnşallah arkadaşlar, bakın geliyor gibi. Görmüşsünüzdür. Midas kostümü. Salatalık kostümü. Yine Midas kostümü. Bu da Sub-Zero duruyor reis. Arkadaşlar, bu 15 like gelirse devamı gelecek dedim. Ama arkadaşlar, tam olarak 100 like veya 50 like gelirse Fortnite oynayanlar adını yazsın. Ona 1000 vepal göndereceğim. 100 like veya 50 like arası gelirse. O like'lar arası gelirse yapacağım. Belki hiç gelmeyecek. Belki gelecek. Belki arkadaşım kazanacak. Çünkü onun bayağı bir hesabı var. Bilmiyorum. Hani Vepal'i kim alacak diye. Fazla abonem de yok aslında. Fazla abonem olsa herkes katılır. Sonuçta. Böyle Valorant videoları da gelebilir. Valorant'ta da 3600 Vepal çekilişimiz olabilir. Arkadaşlar, gelene ben de oynayana, özellikle ben de oynayana veriyorum. Çünkü oynayışını görelim mi? Puan veririm değil mi? Yani. Acaba nasıl olacak?
Arkadaşlar özür dilerim. Mouse hareket etmiyor. Ve sorunlar yaşayabilirim. Bir. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu hiç kesmeyeceğim. 1000 tacı gitse bile bana ne? Yani biz kazanalım, benim için yeterli. Arkadaşlar Fortnite gördüğünüz üzere yapılı bir oyun. Build yapılı bir oyun. Hatta özellikle Fortnite'da ben build yapamıyorum, benim aim'im kötü, oynayamıyorum diyenlere bir cevabım var. Benim yaptığım bir tane oyun var. Bu videoda işte 10-15 like arası gelirse o videoyu da takipçilerimle oynayacağım. Takipçimiz yok da ne yapalım? Arkadaşlarımla oynarım ya da onlara aim çalıştırırım. Yani her şeyi yapabiliriz yani yayınlarda. Canlı yayında da açabilirim. Bilmiyorum, yayınlarda da oynayabilirim. Yani özellikle bu yayını direkt koyacağım. Ondan özellikle özellikle diyorum. Yani kötü oynarsam bakmayın. Oyuna bir 2, 3 yıldır oynuyorum. Fazla iyi oynamıyorum. Bu yapamıyorum. O kendi haritamda çalışıyorum. Bazen çok iyi yapıyorum. Bazen çok kötü yapıyorum. Acaba nasıl bir video olacak? Arkadaşlar böyle oyun videoları çekiyorum ilk defa. Genelde telefonda çekerim o Minecraft hesap çekilişleri bla bla bla. Ondan onları telefonda çekerim. Ondan belki bayağı bir 15 bin diyorum. Benim o kadar takipçim yok. Bana bir 15-20 like atsanız benim için çok iyi. Hatta mükemmel. Çünkü bizim takipçimiz yok. Takipçi kasalım. Aboneler alalım. Bu arada herkes bilir. Ya da herkes bilir bir tane yere. Yer var ya. Böyle her yere gidiyorsun. Kazanıyorlar falan. YouTuber'lar da paylaşıyor hatta. Arda T falan. Onlar paylaşıyor. Arkadaşlar belki sizin sayenizde içerik üreticisi olabilirim. Oy. Karşıdaki güzel oynuyor.
Hadi güzel oldu. Bu işler güzel. Tek attı. Pompalıyı tek atan güzel bir oyuncu. Güzel oynadı bence. Yenilmeme rağmen güzel oynadı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Tamam.
Videomuz bu kadardı. Diğer videolarımda görüşürüz. Ve bu videoyu Greedy ile kapatmak istiyorum. Görüşürüz.
It's not without a
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fortnite oynuyoruz. Arkadaşlar, Fortnite'da bakalım neler olacak. Bu maçtan önce win alalım. Win oynayalım. İnşallah güzel bir maç geçer. Birinci oluruz. Arkadaşlar, bu videoya tam olarak 15 like ya da 20 like arası gelirse bunun hakkında videolar çekmeye devam edeceğim. Hatta yanıma bir arkadaşımı da alacağım. Onunla 300 seviye olmaya çalışacağım. Beni 300 seviye yapacağız mı? Yapamayacağız mı? Sezonun bitmesine zaten 27 Şubat'ta sezon bitiyor. Bildiğiniz üzere Fortnite oynayanlar, takip edenler bilir. İnşallah şey gelir, güzel bir sezon. Bu ara size bir info vereyim. Yeni sezonda PlayStation sevenlere Sub-Zero geliyor. <laughs> Ben de çok severim Sub-Zero'yu. Mortal Kombat'tan. Buz donduran. İnşallah arkadaşlar, bakın geliyor gibi. Görmüşsünüzdür. Midas kostümü. Salatalık kostümü. Yine Midas kostümü. Bu da Sub-Zero göreyim. Arkadaşlar, bu 15 like gelirse devamı gelecek dedim. Ama arkadaşlar, tam olarak 100 like veya 50 like gelirse Fortnite oynayanlar adını yazsın. Ona 1000 vepal göndereceğim. 100 like veya 50 like arası gelirse.
O like'lar arası gelirse yapacağım. Belki hiç gelmeyecek. Belki gelecek. Belki arkadaşım kazanacak. Çünkü onun bayağı bir hesabı var. Bilmiyorum. Hani Vepal'i kim alacak diye. Fazla abonem de yok aslında. Fazla abonem olsa herkes katılır. Sonuçta. Böyle Valorant videoları da gelebilir. Valorant'ta da 3600 vefali çekilişimiz olabilir. Arkadaşlar gelene, ben de oynayana, özellikle ben de oynayana veriyorum. Çünkü oynayışını görelim mi? Puan veririm değil mi? Yani. Acaba nasıl olacak? Arkadaşlar özür dilerim. Mouse hareket etmiyor. Ve sorunlar yaşayabilirim. Bir. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu hiç kesmeyeceğim. Bin tacı gitse bile bana ne? Yani biz kazanalım, benim için yeterli. Arkadaşlar Fortnite gördüğünüz üzere yapılı bir oyun. Bu yapılı bir oyun. Hatta özellikle Fortnite'da ben bu ilk yapamıyorum, benim aim'im kötü, oynayamıyorum diyenlere bir cevabım var. Benim yaptığım bir tane oyun var. Bu videoda işte 10-15 like arası gelirse o videoyu da takipçilerimle oynayacağım. Takipçiniz yok da ne yapalım? Arkadaşlarımla oynarım ya da onlara aim çalıştırırım. Yani her şeyi yapabiliriz yani yayınlarda. Canlı yayında da açabilirim. Bilmiyorum, yayınlarda da oynayabilirim. Yani özellikle bu yayını direkt koyacağım. Ondan özellikle özellikle diyorum. Yani kötü oynarsam bakmayın. Oyuna bir iki, 3 yıldır oynuyorum. Fazla iyi oynamıyorum. Bu yapamıyorum. O kendi haritamda çalışıyorum. Bazen çok iyi yapıyorum. Bazen çok kötü yapıyorum.
Hocam o nasıl bir video olacak? Arkadaşlar böyle oyun videoları çekiyorum ilk defa. Genelde telefonda çekerim, o Minecraft hesap çekilişleri bla bla bla. Ondan onları telefonda çekerim. Ondan belki bayağı bir 15 bin diyorum. Benim o kadar takipçim yok. Bana bir 15-20 like atsanız benim için çok iyi. Hatta mükemmel. Çünkü bizim takipçimiz yok. Takipçi kasalım. Aboneler alalım. Bu arada herkes bilir. Ya da herkes bilir bir tane yere. Yer var ya. Böyle her yere gidiyor. Kazanıyorlar falan. YouTuber'lar da paylaşıyor hatta. Arda T falan. Onlar paylaşıyor. Arkadaşlar belki sizin sayenizde içerik üreticisi olabilirim. Oy. Karşıdaki güzel oynuyor. Abi güzel oynuyor. Bu güzel. Tek attı. Pompalıyı tek atan güzel bir oyuncu. Güzel oynadı bence. Yenilmeme rağmen güzel oynadı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Tamam.
Videomuz bu kadardı. Diğer videolarımda görüşürüz. Ve bu videoyu Greedy ile kapatmak istiyorum. Görüşürüz.